Manisa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü dün gece saatlerinden itibaren etkili olan sağanak yağış ve fırtınaya karşı tüm ekipleriyle teyakkuz halindeydi. Yağmur suyu ızgaraları ve ana kanalizasyon hatlarında yaşanan tıkanıklıklara müdahale eden ekipler vatandaşın mağduriyet yaşamamasını sağladı. Şehzadeler ilçesi Çarşı Mahallesi 1817 sokakta yağmur suyu ızgarasındaki tıkanıklığa müdahale eden ekipler hattın içerisinde yemek atıkları olduğunu tespit etti. Hattın içerisinde biriken malzemeyi temizleyen ekipler suyun sağlıklı bir şekilde akışını sağladı. Maski Kanalizasyon Daire Başkanı Mümin Deniz, yağmur suyu ızgaralarına çöp atılmaması gerektiğini söyledi.
MASKİ Genel Müdürlüğümüzün yine kanal ekiplerinde bulunan yaya ekiplerimiz de yine cadde ve sokaklarımızdaki yağmur ızgara ile ilgili gelen yoğun şikayetlere müdahale ederken şunlara da rastlıyoruz. Esnaflarımız yine ellerine aldıkları kovalarla ellerindeki malzemeleri, yemek atıklarını yağmur ızgaralarına döktüklerini tespit ettik. Çünkü yaptığımız müdahaleler bunlar da karşımıza çıkıyor. Bu yağışlarda bu tıkanmalar ve yolların su birikmelerine neden olmasınlar. Yani halkımızı hasreten bu konuda uyarıyoruz. Biz ekipler olarak çalışalım, koşturalım, mücadele edelim, yardımcı olalım, açalım. Ancak onlar da onlara düşeni yapsınlar. Ve bu kapsamda da bu esnaflarımız artık eline gelen her şeyi yağmur ızgaralarına atmasına rica ediyoruz. Biz ekiplerimiz yine bu manada yağmur ızgaraları temizliğine bugün olduğu gibi yarın da devam edeceğiz. Bu kapsamda tüm çalışmalarımızı ivedi bir şekilde 7/24 yapmaya devam edeceğiz.